Duru ile birlikte size Elsa'nın yüz makyajı nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Hazır mısın Duru? Tamam, pekala başlıyoruz o zaman. Çocuklarınızla beraber keyifli zaman geçirmenin yollarından bir tanesi de onlara yüz makyajı yapmak olabilir. Böylece onları sihirli birer dünyanın e, karakteri haline getirebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken husus mutlaka çocuklara özel olan yüz boyalarını kullanmanız. Bu boyaları alırken üzerindeki e, anti alerjen ve toksik değildir ifadelerine mutlaka dikkat edin. Çünkü o güzel yüzlerine zarar vermek istemezsiniz. İlk önce süngerimizi biraz suya daldırıyoruz ve beyaz e, boyamızdan alıyoruz. Hazır mısın Duru? Başlıyoruz. Gözlerini kapatabilirsin.
She swings, though baby
Elsa'nın bembeyaz güzel bir yüzü var, tıpkı Duru gibi. Biz de o Elsa'nın yüzündeki beyazlığı vermek için biraz beyaz boyayı kullanacağız. Çok sert bastırmıyorum. Sadece süngerle ufak tampon hareketler uyguluyorum.
Tops down to the sea. No one's as dear
Duru, heyecanlı mısın? Merak ediyor musun nasıl görüneceğini?
We little fingers, eyes wide and bright.
Tamam. Şimdi bir de Elsa'nın kostümündeki gibi biraz mavi hareketler katacağız bu görüntüye. Bu sefer de süngerin ucuna biraz mavi aldım. Ve bunu da burnundan başlayarak saçının uç kısımlarına doğru küçük hareketlerle uyguluyorum. Duru, en sevdiğin renk hangisi? Hangisi? Turuncu. Turuncu mu? Elsa'nın kıyafetinde turuncu var mı Duru? Yok. Yok, tamam. Ama bugünlük kullanmayalım. Belki başka zaman. Olur mu? Tamam. Elsa'nın kıyafetinde birden fazla mavi tonu var. Bir de biraz açık mavi deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Onu da burnun ucuna doğru deniyorum. Gözleri çok getirmemeye çalışıyorum. Temizlerken de gözüne kaçsın istemeyiz. Önemli olan işin kusursuz olmasından ziyade çocuğunuzla beraber eğlenceli vakit geçirmeniz ve sağlığını tehlikeye atmamanız. Evet, zemini boyamayı tamamladık. Ancak Duru, sen Karlar Ülkesi'ni izlemiş miydin?
Hayır.
İzlememiş, inanmıyorum. İzlemek ister miydin peki Duru?
Evet.
Harika fikir. Eğer siz de Karlar Ülkesi'ni henüz izlemediyseniz ve Duru gibi izlemek istiyorsanız size çok güzel bir sürprizimiz var.
Gösterelim mi? Eğer şuradaki videoları izlerseniz ve içindeki şifreyi çözerseniz size tam iki kişilik bir sinema bileti hediyemiz olacak. Hadi videoya devam edelim. Duru, Elsa için biliyorsun değil mi, kar taneleri oldukça önemli. Elsa ne yapınca kar tanesi çıkartıyordu biliyor musun? Ha, hapşırınca. Doğru. Sizin de burnunuzdan hapşırınca kar tanesi çıksa çok komik olmaz mıydı? Kesinlikle. <laughs> Hadi biz şimdi kar tanesi çizelim. Bunun için fırçamızın ucuna beyaz boyadan alıyoruz biraz. Ve istersen bak dön biraz arkadaşlarına doğru, ben de çizeyim. Ve buradaki maviliğin üzerine doğru, çünkü orada çok belirgin olabilir. Bir çarpı işareti koyuyoruz ve bir çarpı işareti daha koyuyoruz. Küçük bir kar tanemiz oldu. Şimdi hızlıca ben birkaç kar tanesi daha çizeceğim. Şimdi dönelim bakalım. Hokus pokus, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kar tanemiz oldu. Bunlara biraz sihir katalım mı? Simlerle birlikte. Tamam, pekala. Bunların üzerine parmaklarımızla uygulayacak şekilde şöyle göstereyim. Küçük simlerimizi parmaklarımızla uygulayabiliriz. Böylece biraz daha neşeli, biraz daha eğlenceli ve tam da Elsa'nın kıyafetine yakışır şekilde ışıl ışıl bir makyajımız olur. Bunu parmak uçlarınıza nazikçe uygulayabilirsiniz. Hazır mısın? Harika oldu Duru. Bak kameraya görsün arkadaşların. Duru resmen ışıldadın. Çok güzel oldu. Harika. Diğer simden de biraz ekleyelim. Şöyle. Bir de burnunun ucuna biraz yapalım.